Peri Kızı, Kosova Masalı. Bir avcı varmış. Attığını vuran, yaman mı yaman, herkes ona dermiş kahraman. Bir karısı varmış, bir de oğlu. Bir gün yatağa düşmüş avcı. Kısa sürede ölüp gitmiş. Ana oğul yalnız kalmışlar. Oğul anaya sormuş. Ana, babam bize bir şey bıraktı mı? Anası cevap vermiş. Bıraktı oğlum. Bir tüfek, bir de köpek. Oğul düşünmüş. Avcılıktan başka yapacak iş yok. Ertesi gün tüfeği omzuna asmış, köpeği arkasına almış, doğru ava. Gide gide gitmiş, az mı gitmiş, çok mu? Bilen yok. Bir ormana gelmiş. Ormanda kuşlar cıvıl cıvıl, sincaplar daldan dala tırmanıyor. Ağaç kakanlar, uhular. Bir ağaç gölgesine oturup dinlenmek istemiş. Gözleri dallarda. Bir kuş konmuş dala. Avcı derhal tüfeği doğrultup nişan almış. Kuş avcının gözlerini kamaştırmış. Kanatları altın, bakışları insan gibi. Tüfeği yana çevirmiş, ateş etmemiş. Kuş uçup yanına konmuş. Çırpınıp güzel mi güzel bir kız olmuş. Avcı kızı görünce şaşırmış. Kız ona yaklaşmış. Sana çok teşekkür ederim avcı. Canımı bağışladın. Ben bir peri kızıyım. Kırk kardeşim var. Çoğunu avcılar vurdular. Bizi birbirimizden ayrı koydular. Avcı üzülmüş. Kızı vurmadığına sevinmiş. Peri kızı devam etmiş. Sen iyi bir insansın. Sen canlıları seven birisin. Dile dilediğini, vereyim muradını. Avcı, devlet kuşu başıma kondu diye düşünmüş. Benim bir anam var. Babam öldü demiş. Paramız yok, pulumuz yok, işimiz yok, aşımız yok. Sen bize yardım et. Peri kızı cevap vermiş. Bütün zorluklarda yardım edeceğim. Dar gününde beni yanında bulacaksın. Yeniden çırpınmış, kuş kılığına girip uçmuş. Avcı arkasından baka kalmış. Akşam bize yemek getir diye bağırmış. Tüfeği omzuna asıp köpeği arkasına takmış. Anasına sevinçle müjde götürmüş. Ana! Ana! Bir daha ava gitmeyeceğim. Başka bir iş yapmaya da gerek yok. Peri kızı yardım edecek bize. Geçinip gideceğiz. Akşam olmuş. İkisi de aç. Sofrada bir şey yok. Ne yiyeceğiz oğul? Keşke bir kuş vurup gelseydin. Pişirip yeseydik. Avcı anasının bu telaşına gülmüş. <laughs> Acelen ne ana? Şimdi önümüze yemekler, lokumlar gelecek. Karnımızı doyuracağız, keyfimize bakacağız. Gece yarısına dek beklemişler. Ne gelen olmuş ne giden. Geç saatte aç yatmışlar. Yarın sen görürsün peri kızı. Demek sen beni kandırdın ha.
Ertesi gün tüfeğiyle köpeğini almış, doğru ava. Gide gide gitmiş. Yine aynı ormana gelmiş. Aynı ağacın altına oturuvermiş. Kuşlar cıvıl cıvıl. Bir kuş konmuş dala. Avcı tüfeği doğrultup nişan almış. Kuşun kanatları altın, bakışları insan gibi. Avcı yine tüfeği yana çevirmiş. Ateş etmemiş. Kuş uçup yanına konmuş. Çırpınıp güzel mi güzel bir kız olmuş. Avcı kızı görünce, "Ey dünya güzeli, hani bana yardım edecektin? Akşam aç kaldık." Peri kızı gülmüş. "Sen beni yanlış anlamışsın ey kardeş. Ben sana dedim ki, bütün zorluklarda yardım edeceğim sana. Dar gününde beni yanında bulacaksın. Hazıra konacaksın demedim ki. Emek vermek senden, yardım etmek benden." Birdenbire çırpınıp kuş olmuş. Uçup dala konmuş. "Hadi hoşça kal" demiş. "Görüşürüz yine." Uçup gitmiş.